Merhaba arkadaşlar. Eser en küçük 1 numaralı, en büyük 9 numaralı 9 topun bulduğu torbadan 2 top çekiyor. 2 topun üzerindeki sayıların çarpımının hangi sayının karesi olduğunu buluyor arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, en fazla çekebileceği top 9 çarpı 8 72. Değerli arkadaşlarım, karesi 72'den küçük olan sayılara bakalım. 72'den küçük 49 var arkadaşlar. 49 olabilmesi için 2 tane 7 gerekir. Asal sayıların çarpımı. O halde bu sayı 49 olamaz arkadaşlar. 49'dan sonra 36, 6'nın karesi olabilir. 36'yı arkadaşlar 4 çarpı 9'dan elde edebiliyorum. Ve kök 36'ya baktığımda bulduğu sayı 6 olabilir arkadaşlar. 36'dan önce 25. 25 2 tane 5 gerekir. Dolayısıyla arkadaşlar 5 sayısını bulmuş olamaz. Devam edelim. 4 arkadaşlar, 4'ün karesi 16. 16 sayısını bulmak için 2 ve 8'i kullanabilir. Dolayısıyla 4 sayısını bulabilir. Daha sonra arkadaşlar 3'ün karesi 9. 9'u bulmak için 1 çarpı 9'u kullanabilir. Yani 3 sayısını elde edebilir. Ve 4 arkadaşlar, 4 2'nin karesi 1 çarpı 4'ten 4'ü elde edebiliriz. Yani 2'yi bulmuş olabilir kök içine aldığında. Buna göre Eser'in bulduğu sayı hangisi olamaz? 2, 3, 4 ve 6 olabilir arkadaşlar. Ancak 5 olamaz. Cevabımız D seçeneğidir. Başarılar.